Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Please Donate'de nasıl fazla Robux kazanılacağını öğreteceğim. Öncelikle ben ne kadar Robux kazandım onu göstereyim sizlere. Evet. Amacım zaten 1000. Ve yazı olarak şunları yazdım. Bir tane kanal açmıştım. İngilizce falan bir tane kanal. Ona da abone olursanız çok sevinirim. Şimdi bakalım. Adam ne yazmış? Current Robux Push Up Current 13. Mesela siz de o tip şeyler yazarsanız çok fazla kazanamazsınız. Ve nasıl bir yeşil şeylerin yapıldığını daha sonra size öğretmeye çalışacağım. Mesela bu adam benden daha çok kazanmış. Neden? Çünkü bunu yazmış. Bir tane kendinize hedef koyun ve oraya yazın. Bu adam yaptığı gibi. Mesela 2000'de 1150 kazanmış diyor. Bu adam da 1234 mü kazanmış? Evet. Donate if you love vitamin delicious diyor. Yani bir şey seviyorsanız donateleyin diyor. Bir şey seviyorsanız verin diyor. <clears throat> Bir de çok uzun zamandır video atmıyorum. Nedenini bilmiyorum. Şu an bir yıl sonra yeniden video atıyorum arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Evet. Mesela one donation eşittir 10 push-ups yazabilirsiniz. Bilmiyorum. Ya da doğru mu yalan mı bilmem ama benimki doğru. Bir tane kanalım var. Şey yardım etmek için donateler misiniz diyorum mesela. Onlar da veriyor. 906 tane vermişler. Yani bu iyi bir şey. Ve oyun gerçekten işe yarıyor arkadaşlar. Robux falan elde edebiliyorsunuz. Böyle. Şimdi <clears throat> hemen şeye geçiyorum. Size nasıl yeşil butonlarının yapıldığını gösteriyorum. Arkadaşlar önce Roblox'un Create menüsüne girmeniz gerekiyor. Ve eğer ayrıca mobilden oynuyorsanız onu başka bir yerde araştırabilirsiniz. Çünkü ben tam olarak nasıl yapıldığını bilmiyorum. Hemen şimdi bilgisayardaki nasıl yapıldığını göstereceğim sizlere. Evet, demin videoyu durdurmuştum çünkü Roblox'u açıyordum. Arkadaşlar şimdi böyle bir sayfa açılacak. Bir dakika, hemen açılıyor. Eğer bilgisayardakiler için gösteriyorum. Yanında böyle bir reklam çıkacak. Burada arkadaşlarınız falan filan. Şimdi bilgisayardaysanız ve eğer üstte böyle bir butonu göremiyorsanız ne yapacaksınız? Çok basit. Şu şey sizde eğer tıklıysa, eğer tıklı değilse buna tıklayın. Bunu göremiyorsanız. Burada create'i göremiyorsanız. Nerede? Ha, işte create'i göremiyorsanız bu üç çizgiye tıklayın. <clears throat> Ondan sonra şuradan neredeydi?
Arkadaşlar burada değilmiş. Yani bir şekilde şuradaki kısmı bulmanız lazım. Eğer bir şekilde bulursanız buradan buna tıklayın. Ondan sonra size böyle bir ekran açılacak. <clears throat> Eğer oyununuz var mı yok mu bilmiyorum ama herkeste böyle bir şeyin olması gerekiyor. Bu şeyi gördükten sonra aşağıda public olmasına dikkat edin bu arada. Eğer private olursa onu public yapmanız gerekir. Şimdi buradaki ayarlar butonuna tıklayacaksınız. Yani ayarlar butonu dediğim şu kısım. Buraya tıklıyorsunuz. Ondan sonra create pass yapıyorsunuz. Ben yanlışa tıkladım, özür dilerim. Bir dakika hemen. Experience. Hemen yanlış bir şeye tıkladığınızda burada yanında gözüküyor. Mesela Badges'e tıkladım ben yanlışlıkla. Üstteki Experience'e tıklayabilirsiniz geri dönmek için. Ki benimki biraz yavaş. Evet. Ondan sonra yine bu ayarlar tuşuna tıklamanız gerekiyor. Tıkladıktan sonra şurada Create Pass var. Gördünüz mü? Şu Create Pass'e tıklıyorsunuz. Create Badge'in altında, eğer fark etmemişseniz diye söyleyeyim. <clears throat> Ona tıklıyorsunuz ve eğer bilgisayarınız yavaşsa azıcık bekliyorsunuz. Evet, bir bekleyelim birkaç dakika. Evet, mesela bunlar benim yaptığım bedava pass'ler. Yani eğer hiç Robux'unuz yoksa buradan yapabilirsiniz. Eğer varsa ya buradan yapın bence. Durduk yere Robux'unuzu harcamayın. Eğer Robux'unuzu harcamak istiyorsanız T-shirts'ten yapabiliyorsunuz. Mesela buradan dosya seç diyorsunuz, tamam mı? Dosyanızı seçiyorsunuz. Size şöyle bir ekran atması gerekecek. Şimdi göstereceğim açılırsa. Arkadaşlar böyle bir ekranı açması gerekecek. Mesela diyelim ki şuna tıklayalım. Bakın buna tıkladım. Ondan sonra tıkladığınızda emin olun böyle mavi bir ışık yani mavi bir şey yansın. Ondan sonra buradan aç deyin. Ve buraya ismini yazın. Mesela burayı silin. Aa, silemiyorum. Ha. Burayı silin. Mesela Ben YouTuber Award yazacağım. Ondan sonra preview diyorsunuz. Şurada preview vardı, yeşil. Preview. Bunu tıkladıktan sonra verify upload diyorsunuz. Ondan sonra aşağılara düşüyor. Bakın burada. Yine ayarlar kısmına basıyorsunuz. Configure diyorsunuz. Ondan sonra burada ismini falan koyun. Burada description'ı koyabilirsiniz. Yani yapmak zorunda değilsiniz ama ben for YouTubers yazdım. Ondan sonra şuradaki save'e tıklıyorsunuz. Burada successfully save gibi bir şey çıkıyor. Sonra yukarı çıkın. Sales'a tıklayın. Item on sale, orayı 10 yapın. Yani şu şeye tıklayarak 10 yapabiliyorsunuz. Nasıl böyle bir kısım çıkacak. Burada kaç Robux'a satmak istediğinizi yazıyorsunuz. Mesela ben 10 yapacağım. Çünkü 10 Robux'luk şeyim yok. Ve böyle bu şekilde yapmış oluyorsunuz. Şimdi kanıtlamak için oyuna gireceğim ve test edeceğiz işe yaradı mı işe yaramadı mı diye. Ha bu arada oyunun işe yaradığının kanıtı, benim hiç Robux'um yoktu. 202 oldu ki daha fazlaydı. Ben diğer insanlara verdim iyi kalpliliğimden. Şimdi mesela şu adama girelim. Adam da aynı istediğimiz oyunu oynuyor. Bir dakika, ben de bu oyun açıktı arkadaşlar. Şunu hemen bir kapayalım. Şimdi buradan açması gerekecek. Ben hemen açıldığında videoyu başlatıyorum. Arkadaşlar demin oyunu açamamışım. Şimdi en baştan açmaya çalışıyorum. Please, bu arada oyunun ismi Please Donate. Eğer oynamak istiyorsanız PLS Donate, şöyle bir şey. Gördüğünüz gibi. Şimdi oyun açılıyor. Ben hemen açıldığında sizlere göstereceğim. Arkadaşlar o sırada da göz reveal yapacağım. Bu benim gözüm. Ve bu şekilde oyunu açıyorsunuz. Açılıyor şu anda.
Açılıyor. Evet ve oyunu açtığım gibi <laughs> oyunda zenginlerin olduğunu öğrendim. Şimdi hemen standımızı kuralım. Şu şekilde görebiliyorsanız. Hemen standımızı koyalım. Şurayı bir dakika. Hemen burayı buradan bir tanesini mesela şu en sağdakini alalım. Bunu aldık. E'ye basılı tutuyorsunuz. Bakın bunlar bende zaten vardı. Bir de onu eklemiştim. İki tane onumuz oldu bu şekilde. Videoyu izlediğiniz için sağ olun. Abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay.